ويولوه من يتولى ويعذبه عذابا أليما في الدنيا والآخرة.
Hayatın her safhası arkadaşlar, hayatın her safhası. Hayatın her safhası. Mal alıyorsun, mal satıyorsun. Hükümlerini bileceksin. Borç alıyorsun, borç veriyorsun. Hükümlerini ne yapacaksın? Bileceksin. Mesela şimdi çoğunuz şey yapıyorsunuz. İşte mobil şube, online, altın aldım, sattım. Ah fiyat düşmüş, alalım, fiyat yükselmiş, satalım. Döviz düşmüş, alalım, döviz düşmüş, ne yapalım? Satalım. Elde telefon böyle geziyorsun böyle, bir bakıyorsun böyle düşmüş hemen, hemen düşmüş, ne yapayım? Aldım. Bakıyorsun 2 saat sonra, 2 saat sonra yükselmiş, misal söylüyorum 2 saati. Yükselmiş, ne yapalım? Satalım. Var mı bir sorun? Bu arkadaşlar baştan aşağı tefeciliktir, faizdir bu. Günahı kebairdir. Yani bir adam, hani öteki adam, bak dikkat et şimdi. Sen bu işi diyelim ki misal olarak şimdi sen saat 1'den 1.30'a kadar bu işi yaptın, tamam mı? Öbür adam da 1'den 1.30'a kadar meyhanede şarap içti. Hanginiz daha büyük günaha girdiniz? Büyük ihtimal sen daha büyük günaha girdin. Saat 1'den 1.30'a kadar sen bu işlemi yaptın. O adam da 1'den 1.30'a kadar meyhanede şarap içti. Kusura bakmayın, affedersiniz. Yani sorsanız hanginiz daha büyük günaha girdi? Kat'i söyleyemeyiz. Senin yaptığı kesinlikle büyük günahtır da kat'i söyleyemeyiz. Ama ve lakin büyük ihtimal sen daha büyük günaha girdin. Baktığın zaman onun yaptığı işin yanlışlığı gözle görülüyor değil mi? Buna baktığın zaman ne var ki yani? Öyle değil işte. Öyle değil işte. Öyle değil. Mesela misal olarak söyleyelim şimdi. Efendim ne oldu şimdi? Birine borç verdin. Şimdi ben size borç verdim, tamam mı? Verdim size 10 bin lira borç. Aradan geçti bir sene, aradan geçti 2 sene. Siz ne yapamadınız? Ödeyemediniz. Paranın değeri ne yapıyor? Düşüyor. Değil mi? He. Dur şimdi o sonraki iş. Paranın değeri ne yapıyor? Düşüyor. Ben geldim dedim ki isminiz neydi? Yunus kardeş dedim, Yunus abi dedim. Yani bu paranın değeri bak düşüyor. Sen de şimdi bunu ödeyemiyorsun. Biz bunu altına çevirelim. Razı mısın? Dedim ben sana. Sen de baktın dedin ki ya bu adam bana iyilik etti. Adam haklı yani, bu adam o adamın parasını da ödeyemiyor. Altına çevirelim. Baktık işte 10 bin lira bugün ne kadar altın yapıyor? Diyelim ki misal 10 gram altın yapıyor. Biz borcu 10 gram altına sabitleyelim dedik. Sen bana artık nesin? 10 bin lira değil, ne borçlusun sen bana? 10 gram altın borçlusun dedik. Sen yoluna ben yoluma. Sonra gittik sen bana işte aradan geçti 5 sene sen bana 10 gram altın ödedin. Faizin daniskası. Ben sana altın mı verdim? Hayır. Nereye altını sabitliyorsun? Ben sana altın mı verdim? Ben sana lira verdim ben sana. Altın almak istiyorsan ne vereceksin? Altın vereceksin. Faizin daniskası. Ben oldum tefeci.
Yapıyor musunuz böyle? Veya esnafsın. Esnafsın, mal satıyorsun. Yani vatandaş alıyor gidiyor. Piyasada oynak falan, enflasyon çok yüksek. Bugün 1 lira olan şey ya iş belli değil, yarın 1,5 oluyor, öbür gün 2,5 oluyor. Kaç para bu mal bugün? 1 lira. Ben diyorsun buraya 1 lira yazmayayım, ne yazayım? Ne yazayım ki işte kağıt yazayım. Yarın gelirsin, kağıt kaç paraysa ne yaparsın? Verirsin. 1 lirası 1 lira verirsin, 2 lirası 2 lira. Ya sen ödediğin zaman kağıt, ben buraya ne yazdım? Lira yazmadım. Ne yazdım ben buraya? Kağıt. Yapıyor musunuz böyle? He? He. Ben buraya ne yazdım? Kağıt yazdım. 1 lira yazmadım. Anladın? Anlatabiliyor muyum? Tamam mı? Sen de geldin 3 ay sonra baktık geldi o zaman. Kağıt kaç para? 5 lira olmuş kağıt. Sen de bana 5 lira ödedin. Ben oldum tefecinin alası. Bunlar piyasada cari mi? Oo. Bak din bunlara karışıyor. Din ne yapıyor? Bunlara karışıyor. Mesela biri geldi Peygamberimize aleyhissalatü vesselam, anlatıyor şimdi, kendi durumunu anlatıyor. Dedi ki ya Resulallah, ben işte vatandaş geliyor benden, misal olarak söylüyorum, şu malı istiyor, tamam mı? O halbuki o sırada bak dikkat et, bak piyasada vaki olan şeyler. Bu malı istiyor benden, tamam mı? Halbuki o mal o sırada benim elimde ne? Yok. Ben vatandaşa bu malı satıyorum. Diyorum ki bu mal kaç para? Halbuki mal var mı benim elimde? Söyle. Yok. Kaç para bu mal? 5 lira. 5 liraya satıyorum. Parasını alıyorum veya yarın alacağım, fark etmez. Ondan sonra ama aldım sattım. Ben ona sattım diyorum. O ne diyor? Aldım diyor. Tamam, alışveriş ne yaptı? Bitti. Sonra ben ondan 5 liraya alıyorum. Gidiyorum 4 liraya ben malı alıyorum başka bir yerden. Getiriyorum ona. Ne yapıyorum? Veriyorum. Anladınız mı? Bu şimdi arkadaşlar gırla. Tamam mı? Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam o data la tebi' ma leyse indek buyurdu. Yanında olmayan şeyi satma. Yanında olmayan şeyi ne yapma? Satma. Yanında olmak derken fiziki yanında olmak değil. Yani senin öyle bir malın var mı o sırada? Yok. Senin öyle bir malın yok ki satıyorsun. Alırsın, senin olur. Ondan sonra satıyorsan sat. Senin öyle bir malın yok ki satıyorsun. Mesela bir hanım geldi Peygamberimize aleyhissalatü vesselam. Ben bir mal satacağım zaman dedi. İşte bir mal satacağım zaman mesela ben bunu 10 liraya satmak istiyorsam, 10 liraya satmak istiyorsam 12 lira fiyat söylüyorum dedi. Şimdi niye? Çünkü karşı taraf ne olacak? Pazarlık yapacak. Kaça düşecek o zaman? 10'a düşecek. Yani benim istediğim fiyata düşecek yani, tamam mı? Veya alacaksam ne diyorum? 10 lira. Normalde ben bu mala 10 lira veririm alırken. Ne diyorum? 8 lira vereyim diyorum. Anladınız mı? Tabii o pazarlık yapacak. Yukarı çıkacak. Kaça çıkacak? 10'a çıkacak. Anladınız mı? Ben böyle yapıyorum. İkisini de söyledi Peygamberimize. Olur mu? Olmaz. Kaç para vermek istiyorsan o kadar söyle burada Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam.